Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Michael, yanımda kim var? İsmini bilmediğiniz kişi.
Ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bu basaya basacağız. Bunlar terörist. Her geldiğinizde, her geldiğinizde size zarar veriyorlar.
Bu arada yanım, yanımdaki en güçlü terörist Türkiye'nin.
Evet, büyük kapışma sonucunda birinci sıraya geçtim.
Evet. Şu anda lider durumda.
Evet arkadaşlar, toplam kapışmalarda var. Böyle oyuncak silahlarla kapışma var. Ve toplamda
on üç senedir liderliğini kimseye kaptırmıyor.
evet arkadaşlar, liderliğimi kimseye kaptırmıyorum.
Peki Abuzi'den güçlü müsün?
Oğlum sen salak mısın? Sen daha otuz altıncı sırasındasın. Ben birinciyim. Ben oyuncak sava-, oyuncak tabanca, oyuncaklarla aman oyuncak tabancalar alıyorduk arkadaşlar. Öyle savaşıyorduk oyuncak silahlarla.
Ben yirmi altıncı sıraya geçtim. Franklin, Franklin on altıncı. Trevor ise çok kötü olduğundan kırk beş kişiye geçti. Toplamda yetmiş kişiden.
Evet arkadaşlar, ben de birinciyim.
Abuzi kaçıncı sırada?
Abuzi beşinci sırada. Eziktir o.
Neyse. Hadi bakalım.
E şuradan nasıl geçeceğiz?
Kanka birilerini öldür.
Tamam kanka. Şöyle sık. Tamam. Kanka dikkat. Lan! Kanka vuracaklar seni.
Vurmazlar kanka. Çok iyiyimdir. Savaşın! Kanka nereye?
Dur, araba alacağız kanka.
Ha. Kanka ne yapıyorsun ya? Ç- ne salak mısın sen?
Kanka bak. Şöyle parkur yapacağız. Aman ha, bunlara dikkat edelim yoksa düşeriz. Aman ha, ha dikkat ettim ben. Şuradan tırmanıyoruz. Ve aşağı atlıyoruz. Kanka gel.
Tamam kanka. Geliyorum ben.
Kanka. Lan kanka gelsene.
Kanka, kanka, kanka geldim.
Tamam kanka.
Lan! Savaş var.
Ulan bir şey yaramıyorsun be Michael. Bakmana gerek yok kanka, gel. Dur kanka, senin mermin var mı? Mermi batmış mı sana? Tamam kanka, temiz. Seni iyi koruyalım. Ben olmasam ölmüşsün şimdi.
Hayır kanka. Ben asıl ben olmasam sen ölmüştün.
Tamam lan, ikimizde de aynı şey olmasın. Aa. Zaten bunlar ezik ya. Tapanca elinde daha güçlü silahlar var ama silah kullanmayı bilmiyorlar ki.
Aynen kanka. Ateş et kanka.
Ateş.
Kanka. Orada birileri var.
Tamam kanka, hadi koş birlikte öldürelim.
Tamam.
İşte böyle. Kanka tabancam var, her an ölebilirim. Şunları alalım. Oh. Oh. Silahları aldım kanka, ben de güçlendim.
Evet kanka. Helikopter yok.
He, helikopter yok. Evet. Helikopter pisti ama.
Ee kanka ne yapacağız?
Ne yapacağız? Eyvah, bizi öldürecekler.
Öldürmezler kanka. Kaçalım.
Nereye kaçacağız oğlum? Basaya bastık, öldürdük.
E bu arada şimdi aklınıza gelen tek soru şu olacak. Franklin ve Trevor neden yok? Çünkü o ikisi e, zaten o ikisi korktukları için ve sürekli olarak gelmek istemedikleri için tamamen gelmediler. Biz de ben de tek kaldığım için kapışmaya sadece kapışmak için değil arkadaşlık kurmak için de girdim ve bir arkadaş kurdum.
Evet arkadaşlar. Hadi bakalım. Bayağı iyiyiz. Hadi bakalım. Ha tipe bak. Yaşlı dayı. Dayı ne yapıyorsun lan? Dayı. Lan dayı Amerikalı lan. Amerikalı.
İşte böyle vatan hainleri Türk olduklarını kabul etmiyorlar. Bu yüzden de gidiyorlar Amerikan bayrağıymış, P K K, Y P G, IŞİD, Ermeni bayrağı takıyorlar Türklerden nefret edenler. Bak bunlar Türkleri sevmeyen hainler. Baksana şu tipe bak. Hay dayı, hacı, ne yapıyorsun lan hacı? <laughs>
Aynen kanka. Tipi hacıdan daha çok IŞİD'liye benziyor.
Kafasından kan çıkartan bir tek adamımız Takashi Takashi.
Takaşın Takaşın evet.
He.
<laughs> Çok komik, çok komik. Çok komik, çok komik.
He, yapma. Yaptığın ayıp senin.
<laughs> Kanka şaka yaptım.
Oğlum böyle şaka mı olur?
Vallahi biz hırsızlarda, teröristlerde böyle şakalar yapılır. İnsanlar gibi öyle dokunup da şöyle arkasında odasında bekleyip de geldikten sonra şöyle çakan bir kişi değiliz vallahi. Biz teröristiz. Kanka şuna vurayım da boks man. Şunları vurayım.
Kanka canlı olan şu galiba.
Bu mu?
Evet kanka vur.
Tamam. Eee sus, konuşmuyor.
He. Kanka. Ah. Vur bakayım.
Aa, vurmayın. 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 Aa, acıyor, yapmayın. Yapmayın, çok acıyor.
Sen bunun bedelini ödeyeceksin. Neden? Çünkü sen bizim her zaman yerimizi, her yerimizi mahvettin.
Evet, ben Ahmet. En güçlü terörist. Seni gördüm, sen altmış üçüncü sıradasın. He he he, noob noob noob. Ah. Ulan. Lan bu yaptıklarınız ayıptır senin. Ayıp.
Kanka. Ölmüş lan bu.
Kanka aynen göz kapaklarından belli. Ölmüş lan bu.
Hakikaten öldü. Çok iyi iş başardık.
Kanka. Helal sana ya. Çak bir tokat gel. Şöyle ta şöyle tokat. Şöyle çakalım tokadı.
Tamam kanka geldim.
Tamam şöyle şöyle. Ay afet.
Aa, aa, ya vurma artık ya. Ama sevmiyorum şakaları ya. Ama hoşlanmıyorum.
iki artı iki kaç eder?
Dört eder.
Hayır beş eder. <laughs>
Ölüm yeter. Seni kovalayacağım ya. Ya ne şımarıksın, gel lan buraya. Lan ulan.
Görüşürüz arkadaşlar.
Lan. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Kanka. Ha, seni öldüreceğim.
Lan arkana bak. Şöyle kaçalım. Ha? Lan arkana bak.
Kanka ne oldu? Aa, terörist, teröristler var.
Saldır kanka. Saldır.
Harikasın.
Asıl sen harikasın. Sen öldürdün. Hadi bakalım. Aa, ya! Gel lan buraya.
Görüşürüz.